Büyük mutasavvıf Bayezid-i Bestami Hazretleri bir gün tımarhanenin önünden geçiyordu. Tımarhane hizmetçisinin tokmakla bir şeyler dövdüğünü görüp "Ne yapıyorsun?" diye sordu. Hizmetçi, "Burası tımarhanedir. Hastalara ilaç yapıyorum" dedi. Bayezid-i Bestami Hazretleri, "Benim hastalığıma da bir ilaç tavsiye eder misin?" dedi. Hizmetçi hastalığının ne olduğunu sordu. Hazret, "Benim hastalığım günah hastalığı" dedi. Hizmetçi, "Ben günah hastalığından anlamam, ben hastalara ilaç hazırlıyorum" diye cevap verdi. Tam bu sırada tımarhane parmaklığının arasından konuşulanları duyan bir hasta, Bayezid-i Bestami Hazretlerine, "Gel, gel, gel, senin hastalığının çaresini ben söyleyeyim" diye seslendi. Bayezid-i Bestami Hazretleri hastanın yanına sokularak, "Söyle bakalım, benim derdime çare nedir?" Hasta şöyle tavsiyede bulundu. Tövbe kökü ile istiğfar yaprağını karıştır. Kalp havanında tevhid tokmağı ile döv, İnsaf eleğinden geçir, gözyaşıyla yoğur, aşk fırınında pişir. Akşam sabah belli miktarlarda al. O zaman göreceksin, senin hastalığından eser kalmaz, dedi. Bu güzel ilacı öğrenen Hazret, hey gidi dünya hey! Demek seni de deli diye buraya getirmişler öyle mi? Deyip oradan ayrıldı. Koskoca Bayezid-i Bestami Hazretleri, günah hastalığı diye şekva ederken, biz aciz, günahkar kullara da Bu ilaç tavsiye olunur.